Bir mesaj hayatlarını altüst etti. İşte karşınızda bir Netflix belgeseli. Unknown Number, The High School Catfish. Bilinmeyen Numara. Lisede mesaj skandalı, gençlerin hayatlarını altüst eden bir hikaye sunuyor. Lauren Licari ve Owen McKenny, tehdit dolu mesajlarla karşılaştıklarında her şey bir anda değişiyor. Bu belgesel sadece bir suç hikayesi değil, aynı zamanda ergenlik döneminin karanlık yüzünü gözler önüne seriyor. Arkadaşları Sophie, Macy, Melissa ve Dave de bu dehşet verici deneyimin tanıkları. Hepsi yaşadıkları korku ve çaresizlikle dolu anıları samimiyetle paylaşıyor. Skye Borgman'ın yönetmenliği izleyiciyi olayların içine çekiyor. Her bir karakterin duygusu, izleyiciyi yalnızca bir gözlemci olmaktan çıkarıp hikayenin bir parçası haline getiriyor. Eleştirmenler belgeselin sahne yerindeliğini ve gerçekliğini övüyor. Bu yapım, gençlerin yaşadığı travmaları etkileyici bir şekilde yansıtıyor. Korku ve utanma duyguları belgeselin merkezinde. Bilinmeyen Numara, cesur bir anlatımla toplumsal bir gerçeği mercek altına alıyor. Bu belgeseli izlemek, sıradan bir deneyim değil, bir gerçeği anlamak için cesur bir adım atmak demek.